Herkese merhabalar. Bugün arkadaşlar merak ettiğiniz bir başka videoyla karşınızdayım. Ney mi? Amerika'da yedek parça fiyatları, araba parçası fiyatları ne kadar? Bunları öğreneceğiz. Ne kadar da ses geliyor arkadaş. Benim video çekeceğim her yerde ses geliyor. Tamam, şu anda biz neredeyiz? Pensilvanya'dayız ve Pensilvanya'da bir oto yedek parçacıya geldik. Ya burada bizim Türkiye'deki gibi böyle bir yere gideyim de bir o yedek parçacıya gideyim bir şeyler yaptırayım falan mantığından da öte, kendi aracınıza eğer biraz elinizden iş geliyorsa, biraz becerikliyseniz buradan alacağınız birçok parçayı, yani mesela bunlardan birisi neymiş? Advanced Auto Parts. Buraya gelip buradan arabanın malzemesini alıp kendiniz yapabiliyorsunuz. Ya da bunların kendi çalışan tipleri var, çalışanlar var. Onlara rica ediyorsunuz, yapıyorlar size. Örneğin aküyü mü değiştireceksin ya da şeyi mi değiştireceksin, sileceği falan. Hepsinin fiyatlarını gelin birlikte öğrenelim. Mesela bunlar rüzgar korumaları. 67.99, 68 dolar, şu 48 dolar. Hani pencereni yarım açtığında rüzgar girmesin diye içeriye tam açmadığın zaman etkileyen şey. Mesela bunlar filtre arkadaşlar. Araba filtreleri. Bunlar değişiyor, fiyatlar bunlar. Görüyorsunuz ne kadar olduklarını. Arabanın marka modeline göre bütün hepsi değişiyor. Bunlar yine filtreler. Tamam mı? 13 dolar, 20 dolar, 15 dolar, 13 dolar. Hepsi değişiyor gördüğünüz gibi. Burada lokmalar var. Tabii bunlara çok ihtiyacınız olur mu bilmiyorum ama bunlar özel lokmalardır muhtemelen. Tahmin ediyorum. Yani o arabanın tekerleği için gereken lokmalar var ya, onlardan olabilir. Bunların fiyatları da işte 6 dolar, 5 dolar falan değişiyor. Ne kadar alacaksanız. Burada setler var. Mesela lokma seti var burada 25. Lokma diyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. İngiliz anahtarları var burada yine. Fiyatlar bunlar. Görüyorsunuz burada 18 dolar, 19 dolar, 20 dolar, 22 dolar. Burada yine bir set var. 27.99. Örneğin yoldasınız ve <laughs> yanınızda bir sıkıntı oldu. Al bunu <laughs> alıyorsun adamın kafaya. Ya onun için değil tabii bunu. <laughs> İndiriyorsun bunu kafaya. Bunlar bak, bunun fiyatı da <laughs> Haydar yoksa işte kendi güvenliğin için böyle bir şey alabilirsin. Bu da 25 dolara seni güvenlik koruma. Burada silecekler var arkadaşlar. 13 dolar civarı başlıyor. 19, 20 dolar, 21 dolar. Arabanın modeline göre değişiyor. Burada hangi modelse onların isimleri yazıyor. O modele göre buradan alıyorsun.
Yine burada yağlar var. Yağların fiyatları full sentetik yağ 10 dolar, 11 dolar, 11 dolar bu yağlar. Ve devam edelim. Daha büyük yağ istiyorsan burada 31 dolara yağ var. Mobil birler var mesela. Turbo dizel truck için. Bu mesela 33 dolar. Bunları tabii kamyonlara koyman gerekiyor dizeller için. Onları da ben tabii Türkiye'de öğrendim. Böyle bir kriko almak istiyorsan kriko'nun fiyatı 169 dolar. Evet, bakalım. Mesela buji. Al sana buji. Buji. <laughs> Şunlar mesela 3 dolar. Ben genelde eski arabamdayken lambayı kendim değiştiriyordum. Arabanın lambasını. Bu arabanınkiler LED. Onları değiştirmeye ihtiyaç duymuyorsun tabii. Daha şey, ben böyle yerden gelip alıyordum mesela. Direkt lambayı buradan gelip alıyordum. Kendim gidip internetten baktım nasıl değiştirileceğine falan. Oradan değiştiriyordum arkadaşlar. Gayet de rahat oluyor yani. Burada çeşit çeşit yağlar var. Filtreler var burada. Yani kendim becerebiliyorsam bunu ne kadar save ederim dersin. Ya burada arabanın yine markasına modeline göre değişiyor ya değişim oranı. Bunların fiyatları ortalama mesela benim arabada 80 dolar mı ne veriyorum? Ama mesela eski model bir arabam varsa 30 dolara falan da bulabilirsin. 30 dolara yağ değişimi komple filtresiyle beraber bulabilirsin. Burada yine görüyor musun? Bak. Garanti Advanced Synthetic Motor Oil. Al. 34 dolar, 35 dolar bunlar. Burada aküler var. Aküler. Die Hard var mesela 219. Bunlar yine şeye göre, arabanın marka modeline göre değişiyor. 200 dolar. 170 dolar. Ben yuvarlıyorum rakamları bu arada. Genelde zaten yağ değişimi için buralara geliyorlar. Burada da yağ değişimi yapan yerler var böyle. Şunlar mesela, bu yine arabanın, anladığım kadarıyla arabanın içini temizlemek için kullanılan bir malzeme. Tabii benim gibi <laughs> anlamıyorsan ayrı. Şimdi bunlar cam, arabayı şoklamak için 36 dolar kablolar. Başka bir arabadan alıp başka bir arabanın aküsünden, kendi arabanın aküsü bitmişse o an çalıştırman gerekiyorsa bu kablolara ihtiyacın var. Türkiye'de çok yapıyorlardır muhtemelen zaten. Bunlar arabayı işte ne diyorlardı? Jump diyorlar burada da. Orada muhtemelen şey, şoklama mı diyorlar? Bilmiyorum ya. Siz biliyorsanız <laughs> yazın altına. Tamam mı? Burada işte çeşit çeşit şeyler var. Şunlar yağ değişimleri için kullandıkları şeyler. Bunlar biliyorsunuz arabanın yağını ölçebileceğiniz şeyler. 13 dolar mesela. Çubuklar, yağ çubuğu mu diyorlar neyse artık.
Başka neler var burada? Bakalım. Bunları nerede kullanıyorlar bilmiyorum ama muhtemelen araba parçasıdır bunlar <laughs> diye düşünüyorum. Ya da kamyon mamyon. Kriko var burada bak. Kriko 80-90 dolar. Yine 73 dolar. Şu arabanı durdun, kamyon mu neyse artık bunu tekerleklere koyuyorsun. 20 dolar bu. Bu burada. Burada yine lokmalar var. Artık arabanın modeline göre lokmaları alabilirsin. Şunlar tekerlekler için parlatıcı falan. Bakalım. Evet, geziyorum bir yandan. Bakıyorum ne var ne yok. Gel böyle, gel böyle. Burada mesela stop lambaları falan var. Bunları hangi araba için aldığın yine değişiyor. Bunlara bakabilirsin. Bu lamba mesela 25 dolarmış. Şu lamba. Mesela şurada egzozlar falan var. Bu karbon egzoz herhalde. Bilmiyorum. Siz daha iyi anlarsınız muhtemelen. Şu 16 dolar. Burada bir tane ölüm egzozu var. Bully 40 dolar. Bu da nasıl ses yapıyor bilmiyorum tabi. Öküz gözü gibi ses yapıyor olabilir. Burada jantlar var arkadaşlar. Şu jantlar görüyorsunuz, buradaki jantları 4 tane var bunun içinde. Bu plastik bir şeye benziyor öyle. Sadece görsel. 47 dolar. Ama ortalama 47 dolara her çeşit görsel jant alabilirsiniz diye düşünüyorum burada. Jantların inçleri de var. Şu 16 inç, şu 15 inç, işte 16, 17, 17 inç falan filan. Burada yine sigortalar var. Şu sigortalar. İşte anlıyorsanız biraz sigorta değişiminden falan. Buradan arabanın markasına, modeline, hangi sigortasına göre bakarsınız. Onları da alabilirsiniz diye düşünüyorum. Burada boyalar var. Sprey boyalar. 12 dolar civarı. Burada da yine boyalar var. Bantlar var. Silikonlar var. Hoparlör var burada mesela. Onların çok böyle hani müthiş bir marka değil ama Cardiol diye bir şey. 35 dolar şu hoparlör. Şunlar 30 dolar. Şurada amfiler var. Amfi şu 90 dolar. 600 watt. 1200 wattı 60 dolar. Ne alakaysa tam tersidir muhtemelen onlar. Yeri değişmiş olabilir. Şurayı gezmedik. Buraya bakalım hemen. Burada tabii kamyonun arkasındaki tutacağın için halat gibi şeyler. Paspaslar var. Arabanın üstünü örtebileceğim böyle şeyler var. 70 dolar. Karda, kışta, kıyamette örtmek için. Buraya bakalım. Paspaslar 32, şu 16, 43 dolar. Efendime söyleyeyim. Koltuklar için herhalde şu silikon. Hani totola rahatsız olanlar bunu 25 dolara alabilirler. Daha konforlu bir yolculuk için. Burada yine hava Şeyi, hava tabancasının herhalde bir zımbırtısı. Altta da şu matkaplar falan var ama onları daha ucuza bulabilirsiniz başka yerde. Yani araba için şart değil. Aynalar var burada. Çeşit çeşit aynalar. Onların da fiyatlarını buradan görebilirsiniz. Araba kokuları. Şunlar 5 dolar civarı. Ama çok böyle elverişli değil. Direksiyonun etrafına koyduğunuz zımbırtılar. Onlar da 20 dolar civarı. Plaka etrafı için 40 dolar veriyorsun. Buraya geliyorsun. Yine burada stop lambalar falan var. Bunlar ne? Bunlar da öyle zımbırtı. Arabanın arkasına falan böyle şekil şükül şeyler. Görüyor musun? Böyle kartal martal bilmem ne. Bunlar plakaların etrafına koyduğun şeyler. Örneğin Pensilvanya'da arabanın önüne plaka takmak zorunda değilsin. Örneğin böyle bir şey takabilirsin arabanın önüne. Ya da ne bileyim ben, burada askere gidiyorsan plakanın etrafı şöyle United States Army dediği, işte askeriyeden olduğun falan artist artist gözüksün diye. Polisler falan böyle daha özen gösteriyor. Burada çok dikkat ediyorlar öyle şey. Burada biraz daha egzoz, abart egzoz şeyleri var. 40 dolar falan diyor bak buradakiler. Şunun şekle bak. Bu neymiş? Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen siz biliyorsunuzdur. Bilen yani, ilgilenen. Şunun fiyatı da 30 dolar burada. 30 dolar. Bakayım başka ne var ne yok. İyi ne olsun işte. <laughs> Ha bak, arabanın üstüne koyabileceğin ışık var burada kocaman. Veya önüne koyabileceğin şu 100 dolar mesela LED ışıklar. 100 dolar. Bu arabanın arkasına takabileceğin, kamyonların, truckların işte neyse pick-up'ların arkasına takabileceğin zımbırtı 80 dolar burada. Bunlar araba temizleme şeysi 6 dolara falan var. Burada yine temizlik malzemeleri var ilgilenenler için. Ya tabii burada kendin çok böyle hani vaktin varsa ve seviyorsan böyle şeyleri bunları kullanabilirsin gibime geliyor bana yani en azından. Evet. Bu kadarlık yeter sanırım. Burada şapkalar var. Şapkalar ne kadarmış? Araba şekilli şapkalar. 10 dolar, 10 dolar. Yani çok böyle abartı şapkalar da değil ama bunlar benim takacağım şapkalar da değil yani, ne yalan söyleyeyim. Şurada bezler mezler var. İşte bunlar fluid. Hadi çıkalım. Evet. Gördünüz, araba yedek parçacısı diyeceğim ben ama işte ya arkada bir sürü malzeme var. Buraya geliyorsunuz, soruyorsunuz, adam size diyor işte bana şu malzeme lazım, şu yedek malzeme gerekiyor.
Bunları söylüyorsunuz. Buradan gelip sana adam arkadan veriyor. Arkadaşlar, umarım memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ne görmek istiyorsanız videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Ben şunu görmek istiyorum, bunu çeker misin, şuraya gider misin diye. Merak ettiklerinizi yazmayı, sormayı unutmayın. Ve abone olursanız da çok sevinirim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.